Yo Gucci, Türkiye gündemi evet güzel ama Amerika'da karanlık bir rap gündemi var. Diddy hakkında neden videolar çekmiyorsun? Oh, aslında çektim. Evet, aslında olayların patlama zamanında Diddy hakkında bir video yapmıştık ama yeni ayrıntılar patladı.
O ses neydi lan?
Yeni ayrıntılar patladı. Şuna bakın ya. Şöyle eli yüzü düzgün milyarder bir adamın nasıl karanlık işlerle bağlantısı olduğunu düşünüyorsunuz ki?
Tabii canım.
Sizce böyle bir adamın Justin Bieber'ın istismar edilmesiyle, Michael Jackson'ın ölümüyle, uyuşturucuyla pezevenklikle bir bağlantısı olabilir mi?
Hayır, hayır.
Evet, olabilir. Sean Diddy Combs son zamanlarda oldukça ciddi suçlamalarla gündemde. iki bin dört yılında New York'ta gözaltına alınan ünlü müzik yapımcısı ve iş insanı Diddy, örgütlü suç, insan ticareti ve fuhuş amaçlı insan taşımacılığı suçlamalarıyla karşı karşıya. Bu suçlamalar doksanlı yıllardan iki bin yirmi dörde kadar uzanan bir dönemi kapsıyor. Özellikle kadınları zorla, aldatıcı yöntemlerle ve baskı yoluyla cinsel eylemlere zorlamakla suçlanıyor.
Ya başka şarkı çalalım hocam lütfen. dokuzuncu senfoni gına getirdi, burama getirdi Zeynep. Başka şarkı çalalım. Çıkalım şu orta çağın karanlığından ya.
Diddy'nin evine yönelik büyük çaplı baskınlar özellikle Kaliforniya ve Miami'deki malikanelerine Mart iki bin yirmi dörtte düzenleniyor. Bu baskınlar devam eden insan ticareti soruşturmasının bir parçasıydı ve Diddy'nin aylar sonra tutuklanmasına yol açtı. Baskınlarda delil toplamak amacıyla yüzden fazla elektronik cihaza el kondu. Bunlar delil niteliğindeydi ama asıl evinden çıkan bu eşyalar aslında onunla alakalı soru işaretleri oluşturdu. Diddy'nin evinde bin yedi yüz seksen bir tane bebe yağı, bin beş yüz tane seks oyuncağı, dört bin beş yüz tane fantezi kıyafeti, on dört buçuk kilo yasaklı madde, beş yüz on iki adet peruk, bin altı yüz adet kaset bulundu. Bu kaset mevzusuna birazdan tekrar geleceğim. iki yüz elli adet elektroşok cihazı, bin iki yüz adet gizli veya açık şekilde kamera ve bin yüz on iki kutu antidepresan bulundu. Ha bir de eğer çok dindar olduğuna inanırsanız elli adet de İncil bulunuyor.
Yirmi Amerikalı, beşi zenci, beş Japon, bir Kolombiyalı, bir Danimarkalı, üç de Hintli.
Olaylar aslında eski sevgilisi Cassie'nin ona dava açmasıyla başladı. İlk zamanlarda bu davanın üzerinde çok fazla durulmamıştı. Çünkü Diddy bir şekilde davalardan sıyırmayı başarıyordu. Nasıl gizlemeyi başardığı bilmiyoruz ama iki bin on altı yılında eski sevgilisi Cassie'ye şiddet uyguladığı görüntüler ortaya çıktıktan sonra artık somut deliller olmasıyla hükümet de üstüne gitmeye başladı. Eski çalışanlarından tutun çoğu kurbanı artık onun aleyhinde konuşmaya, onun aleyhinde dosyalar oluşturmaya başladı. Oha! Ne kadar ilginç ya. Ben inanamıyorum abi milyarder bir müzik yapımcısının pezevenklik yapmasına, kadınları ilişkiye zorlamasına ve uyuşturucu vermesine. Aslında rap müzikte hiç de böyle şeyler olmaz.
I beat my bitches like my kids. Kids.
I can't your bitch no raper.
So I slapped the bitch.
Put Molly all in her champagne. She ain't even know it. I took her home and I enjoyed that. She ain't even know it.
Gerçekten hiç beklemezdim Diddy senden. Olaylardan bazılarını geçtiğimiz videolarda konuşmuştum. Eğer görmediyseniz şu şekilde bir daha hatırlatalım.
doksan altı yılında Diddy bir fotoğrafçıyı silahla tehdit etmekten dolayı suçlu bulundu. doksan dokuz yılında Diddy'nin toplantı sırasında bir müzik yapımcısını dövdüğü iddia edildi. Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda bir kadın Diddy'nin gece kulübünde ona yumruk attığını iddia etti. iki bin bir yılında ise bir televizyon sunucusu bir röportajdan sonra Diddy ve çevresinin ona saldırdığını söyledi. Mart iki bin yedide bir gece kulübüne giden birisi Diddy'nin kendisine ve kız arkadaşına yumruk attığını söyledi. Haziran iki bin on beşte Diddy oğlunun futbol takımındaki antrenöre yumruk attı. Mayıs iki bin on yedide Diddy'nin eski şefi uzun saatler çalışmaya zorlandığını ve seks sonrası yemek servis ettiğini söyledi. Eylül iki bin yirmi ikide bir yapımcının kaybolmasının arkasında Diddy'nin ve oğlunun parmağının olduğu iddia edildi. Kasım iki bin yirmi üçte ise eski sevgilisi Cassie cinsel saldırı ve istismar için dava açtı. Kendisinden hoşlanan Kid Cudi'nin arabasının havaya uçurulmasında Diddy'nin parmağının olduğunu, ayrıca Diddy'nin kendisini madde kullanmaya zorladığını ve arkadaşlarından birini balkondan aşağı salladığını söyledi. Kasım iki bin yirmi üçte Joey Dickerson Diddy'yi tecavüzle ve bunun videosunu başkalarına göstermekle suçladı.
Ya peki nedir bu Diddy'nin Justin Bieber'ı istismar etme olayı? Bu olayların başlangıcına bakmak için Usher'a gitmemiz lazım. Diddy, Usher henüz on üç yaşındayken onun vekaletini alıyor ve onun koruyucu ebeveyni oluyor. Aslında bu yapılan çalışmaların hepsi Usher'ı bir sanatçı olarak hazırlama niteliğindeydi. Usher da Diddy'nin yaşam tarzını merak ettiği için bunu yaşamak için onun yanına gitmişti. Katıldığı talk show'daki verdiği röportajına bakalım.
I moved to New York City and I lived with Sean Puffy Combs for a year.
Puffy's place was like just filled with chicks and orgying like nonstop, right?
No, not really. I mean, but there, hey, it was curious.
Come on.
I got a chance to see some things.
Yeah, but you were thirteen. What were you seeing?
I went there to see the lifestyle, and, and I saw it, and it was, and it was,
Right.
<laughs> So nobody tried to, you know, some woman didn't come along and okay.
it was pretty wild. It was, it was crazy. I ain't say that. I, I didn't say that.
But you didn't.
Gözleri, kulakları ve beyni olan herhangi bir insan buradan Usher'ın on üç yaşındayken kadınlarla ilişki yaşamaya başladığını görebilir. Ama Diddy şöyle bir insan. Kendi eski sevgilisini bile zorla jigolo erkeklerle ilişkiye sokup bunları kayıt altına alıp daha sonra şantaj yapabilecek bir isim. Usher evet bu durumdan hoşnut gibi görünüyor ve bunu resmen gururla anlatıyor. Justin Bieber için de durum çok farklı değildi. Diddy onun da videolarını görüp çok beğenmişti. Ona bu zengin yaşam tarzını tattırmak istiyordu ve belki de uyuşturucu bağımlılığını tetikleyen dönemler işte tam bu dönemlerdi. Justin Bieber o zamanlar her ne kadar on beş yaşında olsa da gerçekten kırklı yaşlardaki kadınların bile ilgisini çeken bir çocuktu.
Evet, çocuk. Diddy'nin evinden bin altı yüzün üzerinde kaset çıktığını görmüştük. Ve gelen iddialar arasında bu kasetlerin bazıları yıldızlıydı. Bu yıldızlı kasetlerin birisinde de Justin'in ismi vardı. Bu kasetlerin şantaj amaçlı mı yoksa zevk amaçlı mı kullanıldığını bilmiyoruz. Ve hatta içeriklerine de hakim değiliz. Ama gelen fan teorilerine göre bu kasetler seks kasetleriydi. Öyle ki insanlar Diddy'nin Justin'le paylaşılan bir videosunu Diddy Justin'le konuşmadan önce üzerinde dinleme cihazı var mı, acaba ona tuzak mı kuruyorlar diye şüphelendiğini gösteren videolar paylaşmışlardı. İnsanoğlu gerçekten doyumsuz. Bir zamanlar hayal ettiği konuma geldikten sonra o konumu beğenmemeye ve daha fazlasını istemeye başlıyorlar. Diddy partilerinin freak off'lara dönüşmesinin bir sebebini de aslında buna bağlıyoruz. En büyük partileri veriyorsunuz. Parti nasıl yapılır insanlara ders veriyorsunuz.
What do you do to make just an amazing killer party? Because mine, I put out the Cheez Whiz, put on the Paul Anka, no one comes.
Wrong move. Doing the wrong things, Playboy.
Wrong thing, okay.
Women, beautiful women. Beautiful men for the ladies, of course. We need um alcohols.
Right.
Alcohols.
Right. Not just one alcohol.
Alcohols.
Right.
If you don't have what they need, they're gonna leave. Gotta keep them there.
Right, right.
You need, you need locks on the doors. Let,
Okay, this is sounding kind of dangerous now.
it's a little kinky, but you know.
Yeah, yeah.
<laughs> Check it out. You need um a lot of heat. Yeah.
Heat, you mean that physically the place has to be hot?
You don't have no air conditioning.
No air conditioning.
No.
Why is that?
Heat affects the alcohol, and it also affects, like, um, you know, everybody gets a little bit more comfortable and loose. Builds up a nice little sweat.
That just sounds disgusting. What are you talking?
No, no, no. Depends on the way you look at it.
Ve artık tatmin olmamaya başlıyorsunuz. Partilerinizde daha fazla kız, daha fazla meme, daha fazla sevişme istiyorsunuz. Bazı sınırları aştıktan sonra Diddy'nin genç kızları bile partilerinde servis ettiği konuşulanlar arasında. Dozu bu denli kaçırdıktan sonra e tabii ki yakayı ele verdi. Ve fan teorileri de aldı başını yürüdü. Diddy'nin evinde tüneller vardı, Michael Jackson'ın malikanesinin altına gidiyordu.
Asiktir yani.
E yok anasının yani. Diddy, Beyoncé ve Jay-Z'ye yakınlığıyla da biliniyor. Onların servetini katlamasında ve Beyoncé'un yukarı çıkmasında çok büyük bir etkisinin olduğu konuşuluyor. Hatta ve hatta Beyoncé'un rakiplerinin öldürülmesinde bile parmağı olduğu söyleniyor Johnny. Bu olaylar patladıktan sonra bazı geri zekalı Kanye West fanları, yani aslında Kanye West fanlarının çoğu geri zekalı ama bu olayı yapanlar sadece geri zekalı, onu belirtmek istedim. Abi Kanye aslında burada Taylor Swift'in hayatını kurtarıyor ya şeklinde teoriler paylaştılar. İşte neymiş efendim, Taylor Swift de Beyoncé'un önünde seçildiği için Beyoncé çok sinirlenecekmiş. Ondan sonra Diddy'ye Taylor Swift'i öldürtecekmiş. He? E işte bunun farkında olan Kanye West de Taylor Swift'i korumak için sahneye atılmış ve bunları söylemiş.
Ne dedi ne dedi?
Beyoncé çok sinirlenecekmiş, Diddy'ye Taylor Swift'i öldürtecekmiş.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Aynen bro, Diddy'yi tanımıyorum ya. Ya bu olaylar patladıktan sonra ben de bu adam arkadaşım diyemedim. Evet ben bu süreci yürütemedim, hatalıyım. Kanye sen her zaman en uyanık falan değil misin? Yok değilmişim ben. Ulan bu Kanye West denen adamın son albümünde Diddy'ye respect var bir kere. Yoksa Kanye başından beri içerideki adam mıydı?
İşte Kanye West be, göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan. Şimdi size gerçekten dürüst yorumlamalarda bulunayım mı? Bu rapçilerin etrafındaki kadınlar genellikle zaten sırf para için bedenlerini satan, kendini kullandıran kadınlar oluyor. Diddy'de de para olduğu için bu kadınları kullanıyor çevresinde. Bu genel olarak çoğu rapçinin yaptığı bir şey zaten. Kullanat yöntemi çok fazla var ve rapçilere aslında bu yüzden de çok fazla cinsel taciz davaları açılıyor ve yine de para kaptırıyorlar bunlar yüzünden. Çünkü gerçekten de kullanıyorlar, gerçekten istismar da ediyorlar ve bunları hatta şarkılarında da kullanıyorlar. Burada şaşıracağımız çok da bir şey yok aslında. Zorla alıkoyma ve T gibi eylemleri varsa bunlar da hukuk önünde suç, evet, ve bunun içinde cezasını çekeceğini düşünüyoruz. Örgüt kurmaya falan gelmişken e, birçoğumuzun iyi insan olarak bildiği Young Thug içeride abi. Bu adamların salınacağını da çok düşünmüyoruz. Ama her şeyden öte işin içinde çocukları dahil ettiysen ve gerçekten büyük sanatçıların öldürülmesinde parmağın varsa en yüksek cezayı almanı da bekliyor olacağız. Cezanın açıklandığı gün orada olacağız ve olayları tüm şeffaflığıyla konuşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı, kanalı desteklemek için katıldan abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I got my right sitting inside the box. Keep it up, Bonnie. Keep it up, Bonnie. Oh, make the crowd pop. Yeah, for the bubby. I say one my cup. Yeah, turn it up a notch, turn it up a notch.